ये हौसलों की उड़ान है।
Alo, efendim Bay Arjun, nasılsınız?
Ben iyiyim Chakor ama Vivan neler söylüyor? Pes mi ettin? Bu doğru mu?
Öğretmenim, ben asla pes etmem ki. Neden öyle dedi bilmiyorum.
Demek öyle. Pes etmedin mi? O zaman niye bunları yapıyorsun? Babaannemi de dinlemedin, kitaplara da dokunmuyorsun. Bu pes etmek değil de ne?
Bay Arjun, kitaplara dokunmayacağıma söz verdim ama asla pes ettiğimi söylemedim. Her neyse, zaten siz de biliyorsunuz. Chakor asla pes etmez.
Aferin Chakor. Senden de bunu beklerdim. Dünya önüne ne çıkarırsa çıkarsın, umudunu kaybetmeyeceğine, pes etmeyeceğine güvenim tamdı. Chakor, senden daha hızlısını bulamadım. Bir daha da bulamayacağım. Buna eminim.
Teşekkür ederim.
Yakında çok büyük bir yarışta koşman gerekecek Chakor. Çok büyük bir yarış. O yüzden şimdiden hazırlanmaya başla. Kendine ve yediklerine çok dikkat et. Ve en önemlisi pratik yapmayı sakın unutma Chakor, tamam mı? Sana şu ana kadar öğrettiğim her şeyi kafanda tekrar et. Elinden geldiğince çalış. Anlaştık mı? Bu çok büyük bir yarış Chakor. Ve eğer bunu kazanırsan, Lucknow'da kaybettiğimiz Chakor'a tekrar kavuşabiliriz. Diğerleri kaybedebilir. Ama sen bunu kazanırsan ulaşacağın seviyeyi tahmin bile edemezsin.
Evet efendim, Arjun öğretmenim.
Ver şunu. Alo Arjun öğretmenim. Alo Arjun öğretmenim. Bay Arjun sana ne dedi?
O bana dedi ki...
Ne dedi?
Sana bir şey söylemeyecekmişim.
Chakor. Kesin benden bir şey saklıyor. Yakında öğrenirim.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapmalıyım? Chakor'a Arjun'la konuştuğumu, ona bir şeyler yapacağımızın haberini vermek istiyorum artık.
Evet ama Chakor'a nasıl ulaşacağız ki? Viva'nın telefona bakmasına izin vermiyorlar.
Doğru.
Alo? Bay Arjun? Merhaba öğretmenim. Evet öğretmenim. Ne? Baba, Bay Arjun Chakor'la konuşmuş.
Nasıl peki? Bir de ben konuşayım. Alo, Arjun? Arjun, doğru mu duydum? Ben Chakor'la nasıl konuşacağımı düşünürken sen onunla konuştun mu? Bu inanılmaz bir şey.
Evet Bay İşvar. Chakor'la konuşabildim.
<laughs> Chakor'a her şeyi anlattın mı?
Evet, ona haber verdim. Ona yarışa hazırlanmasını söyledim. Asıl şaşırtıcı olansa kabul etti.
<laughs> Çok güzel. Sana minnettarım Arjun.
Evet.
Ah, eğer işler planladığımız gibi giderse Bay Bayan'ın yüzüne tokat gibi olacak. Çok, çok teşekkür ederim. Göğsümde bir ağırlık vardı. Artık gitti. Teşekkür ederim.
Lafı bile olmaz Bay İşvar. Görüşürüz.
Arjun Chakor'la konuşmuş ve hatta onu yarışa katılmaya bile ikna etmiş. İnanabiliyor musun?
Gerçekten mi? Bu çok güzel bir haber.
Baba, kulaklarıma inanamıyorum. Baba, Chakor tekrar koşacak.
<laughs> Evet, koşacak. Tabii ki koşacak.
Baba!
<laughs>
Anne! Evet! <laughs> Baba!
Ah.
Anne, bir insan karşılığında para olmadan bir şey yapar mı? Para olmadan bu dünyada hiçbir şey yapılmıyor. O yüzden neden parayı almadın?
İmli, ben bunu para için yapmıyorum kızım. Bu Tanrı'nın bana verdiği bir hediye. Ben de insanlara hizmet ediyorum.
Hizmet mi ediyorsun?
Evet güzelim, insanlara yardım ediyorum.
Pekala, o zaman bana da yardım et.
Sana mı yardım edeyim?
Evet, bana yardım et. Benim de ilaca ihtiyacım var. Tonlarca ilaca.
Tonlarca ilaç mı? Neden? Neden istiyorsun? Sana ne oldu ki?
Başım ağrıyor, midem bulanıyor, kulağım ağrıyor, gözlerim ağrıyor, bileğimi burktum.
Ne? Aman Tanrım! Bütün bunlar ne zaman oldu? Niye bana hiç söylemedin? Hadi, hadi gel buraya. Otur hadi. Gel sana bir bakayım. Otur. İmli, göster bakalım, iyi misin?
Bütün bunlar benim sıkıntım değil.
Sen hasta değil misin? O zaman kim hasta?
Kimse hasta değil. Ben sadece ilaçları almak istiyorum.
İmli, ne diyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum ben.
Anne, neden bu kadar çok soru soruyorsun? Köydeki herkese seve seve ilaçlarını veriyorsun. Bana da versen ne olur ki? Eğer ablam isteseydi hemen verirdin, öyle değil mi?
İmlim benim. Gel. Senin kafan belli ki biraz karışmış. Aklın için ilaca ihtiyacın var.
Kızım ver işte. Niye bu kadar çok soru soruyorsun?
Tamam, tamam. Vereceğim. Mutlu musun?
Bilmiyorum babaanne. Chakor'la Bay Arjun bir şeyler konuştular. Ama bana söylemedi. Artık hiçbir şey söylemiyor. Çok sinirleniyorum. Benimle hiçbir şeyi paylaşmıyor. Sanki onun düşmanıyım. İnsan hiç böyle davranır mı babaanne? Ben sadece ona yardım ediyorum.
<laughs> Gel oğlum, gel. Ah Ivan. Chakor'un arkadaşı olsan da onu tanıyamamışsın. Chakor sana bunları anlatmıyor. Çünkü senin onun yüzünden başının derde girmesini, senin azarlanmanı istemiyor. O senin için daha çok endişeleniyor. Seni güvende tutmak için senden uzak duruyor.
Ama babaanne, ona yardım etmek istiyorum.
Elbette ona yardım edeceğiz. Ama kimsenin fark etmeyeceği bir şekilde yapmamız gerekiyor.
Evet babaanne, doğru söylüyorsun. Böyle basit bir şeyi nasıl daha önce fark etmedim?
<laughs> Çünkü konu Chakor olduğunda aklınla değil, kalbinle düşünüyorsun. <laughs>
Evet, tamam. Evet, tamam Başkan Bey. Benim bir planım var. Eğer sizin için de tamamsa yarın başlayabiliriz. Hayır, alo, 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 Bu telefonun nesi var böyle, niye kapandı? Tam da önemli bir konunun ortasındaydım ama belki de muhalefet partinin tarafına katıldı. Şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Kimi arayacaksın ki Kamal Narayan? Herkesin numarası sadece bu ölü telefonun içinde kayıtlı. Ne yapacağım? Girca! Lale!
Evet Bay Baya.
Odamdan defterimi getirin hemen.
Tamam. Bay Baya. Sizin bir sürü defteriniz var. Hangisini istiyorsunuz?
Kahverengi olan deri bir kaplaması var. Üstünde kişisel yazan. Hadi acele edin biraz, hadi.
Tamam efendim.
Tam da Başkan Bey'le konuşmanın ortasında telefon kapandı.
Ama Bay Baya, çantanın içinde bir sürü kahverengi defter var efendim.
Şöyle yapın. Bütün defterlerimi buraya getirin, tamam mı? Ben de her sayfasını yerim. Her şeyi bedavaya istiyorlar. Kaybolun! İşe yaramazlar.
Tanrı'ya şükür geldin Lavli. Bana bir iyilik yap. Odamdan defterimi getir. Bunlar bir işe yaramıyor. Karşılığında hiçbir şey yapmadan her şeyi bedavaya istiyorlar. Hadi kaybolun. Evet, lütfen hemen getir. Üstünde kişisel yazıyor.
Abi, ne yazıyor orada?
Kişisel.
Ne?
Tamam. Senin için tek tek söyleyeceğim. K, I, Ş, I, S, E, L. Tamam mı? Hadi.
Tamam. K, I, Ş, A. Sonrasında ne geliyordu abi? Hatırlamadım da.
Cahil.
Ne?
Sana cahil olduğunu söyledim. Yoksa onu da mı hecelememi istersin? Kaybol. Seni de gözüm görmesin.
Şşş. Vivan oğlum, sakın unutma. Buraya Chakor'a yardım etmek için geldik. Ama kimseye fark ettirmeden yapmalıyız. Tamam mı?
Hey kız, neydi? Chakor. Odamdan bir defterimi getirmeni istiyorum. Git, üstünde kişisel yazıyor. Neden sana söylüyorum ki bana kitaplara dokunmayacağına söz verdin.
Tamam beyim, ben kitaplara hiç dokunmadım. Beyim, çayınıza ne kadar şeker istersiniz?
Çay istemiyorum. İçeri götür. İstemiyorum, götür hadi. Bu telefon bir işe yaramıyor. Gidip kendim alırım.
Al bakalım. İşte istediğin bütün ilaçlarım burada.
Ama anne, bunların hepsi birbirine benziyor. Bunların gerçek ilaç değil de öylesine yaprak olmadığını nereden bileceğim?
Ah aman tanrım, iyiliğin hiç değeri kalmamış. Bütün bu ilaçları senin için topladım ama sen... Tamam, sana açıklayacağım. Bu ilaç baş ağrısı için. Bu karın ağrısı için. Bu ilaç da kulak ağrısı için. Ve bu da gözlerdeki yanma hissi için. Ve bu da çok özel bir ilaç İmli. Bu senin karışmış aklın için canım. Biraz bekle, sonra da iç. Al bakalım. Hı.
Şimdi bütün köylülerin yaptıklarını yapacağım.
<laughs> Ne yapıyormuş herkes?
Sana teşekkür edip senin için dua ediyorlar. Acele edelim babaanne, bir sürü işim var.
Saf kız, ben çıkamam. Yemek yapmam gerekiyor.
Bugün annem yemek yapar. Sen benimle gelmelisin.
İyi de söyle bakalım nereye gideceğiz?
Ne güzel babaanne. Anneme kendin söylemedin mi? Kasturi sadece istediğini ver, bu kadar sorma diye. Şimdi sen soruyorsun.
Tamam, tamam. Kızım sen yemeği hazırla. Ben İmli ile dışarı çıkıyorum. Hadi.
Hey İmli, en azından nereye gittiğini söyle.
Hadi babaanne.
Ha, İmli, yine başımıza iş açma sakın.
Numara burada da yazmıyor. Bütün numaraları o ölü telefonun içinde. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Kim yardım edebilir?
Ne oldu Bay Baya? Numarayı bulamadınız mı?
Sana defol dedim. Bir de seninle uğraşmayayım.
Hey Chakor. Ne yapıyorsun? Bay Baya'nın telefonunu mu karıştırıyorsun?
Hayır, hayır.
Sen. Hı? Ne cüretle benim telefonuma elini sürersin?
Beni daha sonra azarlayabilirsiniz. İlk önce önemli aramanızı yapmanız gerekiyor. Bakın beyim, telefonunuz tekrar çalışıyor.
Gerçekten telefon çalışıyor. Ne? Nasıl becerdin bunu?
Aditya! Şşş! Şşş! Aditya, neden büyük babanın telefonunu buraya getirdin?
Büyük babam için sürpriz bir doğum günü partisi.
Sürpriz mi? Nasıl yani?
Sürpriz parti şu anlama geliyor. Büyük babama haber vermeden arkadaşlarını buraya çağıracağız. Sence büyük babam herkesi burada görünce ne hissedecek?
Şaşkınlıktan gözleri fal taşı gibi açılacaktır ve olduğu yerde donup kalacaktır.
Aynen öyle. Şşş, aynen öyle. Sürpriz parti işte buna denir.
Ama Aditya, büyük babanın telefonu çalışmıyordu.
Saf kız, telefonu bozulmadı ki.
Ne? Nasıl yani?
Yani sadece kapandı. Sorun değil. Çözmesi kolay. Sana göstereyim. Bak. İşte çalışıyor.
Aa, telefonunuzu reboot ettim.
Ne?
Reboot.
Reboot mu? <laughs> Lucknow'da birkaç gün kaldın ama bir sürü İngilizce kelime mi öğrendin ha? Ne güzelmiş. Evet, burada önünde duruyorum Kamal Narayan Rajvanshi. Beni cahil mi sandın? Yoksa beni de öbürleri gibi kitap okumuyor mu zannettin ha? Söyle bana. Konuş.
Hayır beyim, doğruyu söylüyorum. Ona reboot etmek deniyor.
Burada ne oluyor?
Gel. <laughs> Buraya gel Tecasfini, gel gel gel. Sirkimizin baş oyuncusu Chakor'la tanış lütfen. Chakor şimdi sana bir hikaye anlatacak. Gel gel gel. Gel. Şimdi şöyle oldu Tecasfini. Telefonum birden çalışmayı bıraktı. Bu kız da dediğine göre tamir etmiş, böyle diyor. Onu tamir etmiş çünkü ne yaptım demiştin sen, ne deniliyordu?
Ben onu reboot ettim.
Daha önce hiç duydun mu bunu? Hayır. <laughs> <laughs> Duymadın mı? <laughs> Duymadın. <laughs> Başka kimse yok mu? Lovely! Ragini! Söyleyin bakalım. Burada aklı çalışan biri bana şu kızın söylediği kelimeyi açıklayabilir mi acaba? Eminim biri biliyor olmalı ha?
Biri açıklayabilir. Zeki ve eğitim almış biri.
Benim sevgili saygıdeğer anneciğim. Anneciğim. Kimden bahsediyorsun? Anladım. Evet. Favori torunun Vivan Rajvanshi. Bay Vivan, lütfen dışarı gelin. Vivan, reboot diye bir kelime var mı?
Evet amca, var.
Öyle mi? Peki ne demek?
Bay Rajvanshi, neden Vivan'a soruyorsunuz? Neden söyleyene sormuyorsunuz? Bu İngilizce öğretmenine, sizin yanınızda kendisini çok zeki zanneden öğretmene neden sormuyorsun? Gerçeği mi söylüyor yoksa sizi etkilemek için yalan mı atıyor acaba? Ama Vivan bize söyleyecektir.
<laughs> Bazen karım çok güzel çözümler üretiyor. Öyle değil mi? He? Oyunu daha da eğlenceli hale getiriyor. Tamam. O zaman ona soralım. Hadi söyle bakalım. Bu reboot ne demek oluyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.